Arkadaşlar merhaba. Güzel bir sıralama sorusunu sizlerle paylaşmak istedim. Soruya baktığımızda altısının boyları eşit olan 100 kişilik bir ekipte diğer kişilerin boyları birbirinden farklıdır. Buna göre kaç farklı şekilde sıralanırlar? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 6 kişinin boyları aynı ama bu 6 kişinin boyları arkadaşlar gördüğümüz gibi en küçük. Yani bu boyları eşit olan 6 kişi en küçük olan kişiler. Şimdi arkadaşlar boy sırası iki farklı şekilde olur. Bunlardan birincisi küçükten büyüğe doğru, ikincisi büyükten küçüğe doğru. O zaman öncelikle hocam boy sırası iki farklı şekilde olur. Çarpı 2 oradan geldi. Peki daha sonra baktığımız olay da şu. Hocam boy sırası olduğu için bu kişiler kendi aralarında yer değiştiremez. Atıyorum şununla şu kendi aralarında yer değiştiremezler. Çünkü boy sırası olduğundan dolayı yer değiştirmek gibi bir lüksleri yok. Ama buradaki 6 kişi kendi arasında istediği gibi yer değiştirebilirler. Çünkü hocam bunların boyları eşit. O zaman hocam bir de çarpı 6 faktöriyel diyoruz. Buradan da 6 faktöriyel 720 çarpı 2 1440'ı buluyoruz. Peki arkadaşlar bu soruyu şu şekilde de sorabilirdi. Mesela burada çizerek soruda göstermiş. Bu boyları eşit olan kişilerin boylarının en küçük olduğunu görüyorsun. Peki sana böyle bir çizelge vermeseydi. Çizelge vermeseydi yani boyları eşit olan kişilerin hangi boyda olduğunu bilmeseydin. O zaman nasıl çözecektin? Hatta buna da B şıkkı diyerek o soruyu da çözmüş olalım. Boylarının hangi sırada olduğunu bilmeseydik o zaman şöyle yapacaktık. Yine hocam boy sırası iki farklı şekilde olur. Bunlardan bir küçükten büyüğe bir de büyükten küçüğe hocam çarpı 2 oradan gelecek. Boyları eşit olan kişiler o 6 kişi kendi arasında yer değiştirir. 6 faktöriyel. Bir de hocam burada 100 kişi vardı. 6'sının boyları eşit 6. Bunları artık bir kişi gibi düşünüyorum. Bir kişi. Geriye 94 kişi kaldı. 94 95 kişiler. 95 kişiymiş gibi düşünüyorum. Hocam bu adamların boyu en küçüğü olabilir. Onun bir büyüğü, onun bir büyüğü, onun bir büyüğü ya da en büyüğü olabilir. Yani boyları eşit olan kişiler arkadaşlar 95 farklı boya sahip olabilirler. O yüzden bir de çarpı 95 diyorum. Demek ki boylarının hangi derecede olduğunu söylemediğinde hocam bu boyları eşit olan kişiler 95 farklı boya sahip olabilirler. O yüzden de sıralamaları 2 çarpı 6 faktöriyel çarpı 95 olur. Ama şekil A'da olduğu gibi boylarının en küçük olduğunu göstermiş. O yüzden hocam sadece bu adamlar kendi aralarında sıralanır ve bir küçükten büyüğe bir de büyükten küçüğe olduğu için çarpı 2 diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.